O kızla dans etmene ne gerek vardı Viren? Ve sen danstan gayet keyif alır gibiydin.
Ben sadece dans ettim. Bu onun işi.
Biraz mesafeyi koruyabilirdin ama. Çok yakın dans ediyordu. Ayrıca giydiği elbiseyi görmedin mi? Her şeye katlanabilirim Viren. Ama bir kızın sana yaklaşmasına... Buna katlanamam işte.
Hak ettiği gibi takdir etmesi. Kadambari, benim oğlum benden çok umutlu.
Eğer onun gibi biri savaşmak istiyorsa güce sahip olmalıdır. Ama ben onda o gücü göremiyorum. Güven dersen zaten o da yok. Çok yakında bunu siz de göreceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.